En net örneğini burada görürüz. Bu hayatımızın bütün safhalarında var. Bu bir medeniyet krizi yaşıyoruz şu anda. Bu böyle. Demek ki geleneğin kutsanacak bir tarafı yok. O bir biçim. Geleneğe kimlik ve kutsallık atfettiğiniz anda yanlış yaparsınız. Kutsal olan özdür. Gelenek kutsal değildir. O değişmeye mahkumdur ve değişir. Ama öz değişirse kimlik değişir. İslami kavramla söyleyeyim, dinden çıkarsınız. Sosyolojik manada söylüyorum bunu. Fıkhi manada onu ben bilmem. Onu fıkıh hocaları bilirler. Fıkhi manada küfür etmek çok kolaydır. Yani kafir olmak, heretik olmak. Ama sosyolojik manada mümkün değildir. Ama bu kimliği bıraktığınız anda fıkhen Müslüman olsanız sosyolojik manada Müslüman olmazsınız. Örnek Suudi Arabistan. Buyurun. Fıkhen Müslüman hiçbir itirazım olmaz. İndi ilahide hiçbir tartmam, onu bilmem. Ama sosyolojik manada çok ciddi bir pragmatik kapitalisttir. Yoz bir pragmatik kapitalisttir Amerikan hadisesi. Vesaire. Ha demek ki bu geleneğin çok fazla bitiyor, az kaldı. Zorlanmaması lazım, değişmesi lazım. Değişmediği zaman ne olur? İki şey oluyor. Bir taklit, bir tekrar. Taklit dediğimiz şey, bizim bugün yaptığımız, bir başka medeniyet tasavvurunun kendi değerler sistemine göre ürettiği ve kendi içinde tutarlı bir çözümü alıp getirip bizim topluma uygularsınız. Veya farklı bir topluma uygularsınız. Uyguladığınız şey sizin ihtiyacınız var çözüme, çözmüş gibi görünür probleminizi. Halbuki o tek başına gelmez. Her olgu, her realite, her meta, her davranış arkasındaki değerle beraber gelir. Ve o değerin geldiğini siz fark etmezsiniz. O değerle beraber gelir. Siz o olguyla yaşamaya başlarken, yaşarken bu bir süreç, o değeri de ister istemez farkında olmadan temellük edersin. Uykuda yapılan aşı gibi olur size. Bir süre sonra bakarsınız ki kendi değerleriniz çok geride kalmış, kimliğiniz değişmiş ama onun farkında değilsiniz. Bunun da örneklerini Türkiye yakından çok iyi biliyor. Üretemediği için bir biçim, bir başka biçim gelip onun yerini alıyor. Şöyle veya böyle.
Bir ikincisi tekrar hadisesi. Onu da yine hemen ifade ederek bu konuşmaya son verelim. O da şu, gelenek zorlandı, değişmesi gerekiyor vesaire. Kendi mazinizde sizde oluşmuş ve oluştuğu zaman için tutarlı, yani öz biçim ilişkisi, değer davranış ilişkisi doğru olan bir çözümü alıp bugün tatbik ediyorsunuz. Bir manada anakronik oluyorsunuz. O zaman da yine zaman ve mekan şartları değiştiği için ilk başlangıçta aa ne güzel maziden aldım, tatbik ettim demekle birlikte yine gülünç olursunuz ve bir bunalımı bir an için ertelersiniz. Hani ciddi bir ağrınız var, bir aspirin aldım hadi geçti ama ağrının sebebi başka bir şey. Ona üzerine o an için sünger çekersin. Örnek vermek istersek bir belediye sura alayı yaptı. Bu da tamamen anakronik, çok kiç bir hadisedir. Ama bir takım insanları tatmin etti. Bir yerde sözünü ettiler, sura alayı bir hürmet, bir ihtiram ifadesidir. Devlet çapında yapılan bir ihtiram ifadesidir ve büyük bir siyasal organizasyonun yaptığı bir ihtiram ifadesidir. Ve 1919'da bitmiştir. Yeniden yapılabilir mi? Tabii ki yapılır. Ama o zihniyet, o anlayış, o formasyon varsa yapılabilir. Bir belediyenin çapını çok çok aşar. Bunun da farkına varmak için sura alayının ne olduğunu bilmek lazımdır. Evet, burada bitiyor. Teşekkür ederim.
Soru sormak isteyen olursa.
Evet, soru var mı arkadaşlar?
Sizde soru adeti var mı Atilla Bey?
Yani soruyorlar varsa hocam.
Soruyoruz.
Rahmetli hocanın çok sevdiği, ben Aydınlar Ocağı'nda dinlemiştim. Rahmetli hoca deyince Nurettin Topçu'dan size bahsedeyim biraz. Onun için biraz soruları da öyle hoplatmış oldum. 1963 senesinde İstanbul'da Aydınlar Ocağı vardı. Biz de o zaman talebeydik. O bize filozof şairlerden bahsetti. Birisi Hamit, birisi Rıza Tevfik, hiç unutmuyorum. Tabii bizim için Nurettin Topçu bir ufuk adam. Onun mühimsediği adamlar bizim de mühimsememiz gereken adamlar imiş. Bunu tabii çok sonra anlıyoruz. Rıza Tevfik'ten bir şeyler okudu. Birçok şey aklımda kaldı. Tabii zaman hafızayı da siliyor. Hafızam fena değildir ama bana sual sorma cevap müşkildir diyor. Bunu bilerek okuduydu. Her sırrı ben sana açamam hocam. Hakkın hazinesi darı değildir. Cami avlusuna saçamam hocam. Filozof Rıza'yım dinsiz anlama. Dini ben öğrettim kendi babama. Her ipte oynadım cambazım ama Sırat köprüsünden geçemem hocam. <laughs> Böyle bir rahmete vesile olsun diye onu anlattıydı bize. Biraz da Hamit'ten bahsettiydi.
Böyle efendim işte.
Şimdi hocam özür dilerim, bir şey söylemek istiyorum. Açık mı? Medeniyet denince medeniyet nedir?
İşte onu anlattık ya efendim.
Anlamı çıkar.
Kendimize göre.
Bu sizin anlattıklarınızdır.
Evet.
Fakat ülkelere göre, insanlara göre, coğrafya durumuna göre değişir. Mesela Üstad Bediüzzaman Hazretleri,
Şimdi efendim bakın ben burada bir şey anlattım. Eğer sorunuz varsa onu bana net ifade edin. Ben çünkü size şöyle söyledim. Dedim ki ben bir model anlatıyorum. Bu modele itirazınız olabilir. Onu reddetmiyorum. Ama bana o zaman
ama ben o zaman kendi medeniyetimi inkar etmiş olurum. Diyor ki Avrupa'nın medeniyeti mimsiz medeniyettir. Mimi kaldır, deniyet medeniyeti olur.
buyurun. Efendim buyurun konuşun. Buyurun.
Hayır, hayır değil, yanlış anlamayın hocam.
Hayır bana anlatmayın bunu yani.
Peki, teşekkür ederim.
Buyurun konuşun efendim yani. Bakın soru soru derler.
Anlaşılmıştır.
Bu soru değil. Bir şey ifade ediyoruz. Bir saygı duyarım.
Hayır, oranın medeniyeti nedir, buranın medeniyeti nedir hocam demek istiyorum.
Ben işte anlatmaya çalıştım size ne olduğunu.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah.
Aslında şey olarak,
Başka soru soran var mı?
imalı olarak
Kendi medeniyeti bilmemiz lazım.
Ses gelir mi acaba?
Duyurabilirim herhalde hocam.
Ha, buyurun.
Buyurun.
Şu anda toplumumuz bir medeniyet dönüşümü içinde mi?
Hayır, krizi içinde.
Krizi içinde.
Dönüşüm daha başlamadı.
Ama yenilenme ya da yeni bir medeniyetin biçimi oluşabilir mi? Çünkü hep eskiye doğru bir yönelim var.
Onu bilemiyoruz.
Osmanlı.
Onu bilemiyoruz. Ama bir kimlik arayışı var. Onu da net olarak ifade edebilirim. Problemin farkında mıyız? Yavaş yavaş farkına varıyoruz.
Ama bu kimlik hep geçmişten edinilmiş.
Nereden bulacaksınız kimliği? Başka yerde kimlik yok ki.
Evet. Yani yeni biçimin oluşması için yani öz korunmalı ama hep Osmanlı üzerinden mi gidilmeli?
Bilmem. Onu siz karar vereceksiniz.
Hocam medeniyet krizi ne zaman başladı? Çok eskiden mi bu?
Benim söyleyeceğim şöyle, sanayi devrimiyle başladı ciddi medeniyet krizi. İslam medeniyetinin krizi sanayi devrimiyle başladı. Benim zihnim çok nettir farkındaysanız. Ve artık bu komentleri dinleyecek yaşta da değilim. Onu da size söyleyeyim. Beyefendiyi kızdırdık ama kusura bakmayın yani.
Evet.
Belli bir kalite içerisinde konuşmaya çalışıyorum. Arkadaki çocuk da tabii çok haklı olarak zorlanıyor. Bu hemen cevap verilecek bir hadise değil. Tabii Osmanlı'dan düşünmeyin isterseniz. Her yere gidebilirsiniz. Buyurun. Serbest düşünce. Bilmem ne yaparsınız, onu da bilmem. Evet. Siz bir ara bir daldınız, böyle bir hafif hayaller, önünüzdeki iPhone'la uğraştınız filan. Siz de beyefendi gibiyseniz sizi de üzmek istemem yani. O yüzden çünkü kızdı ve kalktı yani şimdi.
Ben sizi çok
Belki
Bu cümlelere geçelim efendim.
buradakilerden daha fazla, daha eskiden tanıyan biriyim.
Öyle mi?
Evet, 70'li yıllardan beri.
Nereden tanışıyoruz?
Halil Ürün benim adım.
Ha Halil Bey, bizim Halil Bey. <laughs> Ya sen o zaman tabii tabii, tabii bitti, mesele bitmiş zaten.
Halit Göknil, Ahmet Ayal, bunların yanında doktora yap.
Bütün laflarımı geri aldım Halil Bey için.
Şimdi şuradaki şey, olduğu gibi inşaat mühendisi.
Öyle mi?
Evet, bunlar iki vekil arkadaşlar, vekiller emekli.
Evet.
Ben de öyle.
Maşallah.
O öbür soru soran arkadaşımız da o da inşaat mühendisi.
O da vekil miydi? Yandık.
Yani meslektaşlarız.
Yandık. Fakat enteresan yani şimdi ben tabii çok enteresan, artık alıştım bilmiyorum da yani. Şimdi soru diye bir şey açılıyor. Soru sorun. Soru nedir? En az bir soru cümlesi. 5 kelime, 10 kelime, 15 kelime. Bediüzzaman diyor ki derseniz bu soru cümlesi olmaz yani. Kant diyor ki derseniz de olmaz. Okey. Soru mu vardı?
Yok, ben
Kapattınız hocam. Soru faslını kapattınız.
Ama öyle değil mi ya? Hayır, sorun yani o açık değil.
Marksizmi de bir medeniyet tasavvuru olarak algılayabilir miyiz?
Evet. Evet. Evet.
Ama onun pratiği yok. Yani pratiği olmadı, doğmadı yani.
Olmaz olur mu? Aa, ya. Olmaz olur mu?
Yani iflas etti yani tamam.
Aa, başka. Şimdi her tasavvur iflas ediyor. Mesela ne oldu Roma? Bitti. Yerine bir Katolik tasavvur geldi.
Yani iflas eden bir medeniyet tasavvuru olabilir mi?
Olur tabii.
Ona medeniyet tasavvuru denir mi?
Denir. Şundan dolayı denir. Bak bir model söylüyorum ben size. Siz bir model kurarsınız, iflas eden tasavvur olmaz dersiniz. Bu da kabuldür yani. Hiçbir itiraz olmaz. Yani üç şey söyledim. Biri, değerler sistemi var mı? Var. Marksizmin. Davranış biçimleri var mı? O da var. Ahlakı ve hukuku var mı? O da var. Bitti. Ben şimdi burada biraz size takılabilir miyim? Yani eski hukuka binaen. Burada böyle 70'lerin antikomünist, komünist o koku var. Bir kokuyu alıyorum yani. Ya niye korkuyorsunuz? Sen Marksist değilsin, ben de değilim ama var bu yani. Niye? Sanatı da var.
Hayır, o dönemlerde ben hatırlarsanız biraz da hareketli bir yapım vardı.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Kavgalar, dövüşler.
Evet. Evet. Onlara saygı duyuyorum.
Şimdi bakıyorum Kızılay'da 10 kişi orada bildiri dağıtıyorlar. Yani bunu lafını ediyorlar. Ama halkta hiçbir karşılığı yok.
Burada yok.
Toplumda hiçbir karşılığı yok.
Burada yok.
İnsanların arasında da bir karşılığı yok.
Türkiye'de yok.
Dışarıda da yok hocam.
Şu anda öyle görünüyor.
Ama başlangıçta vardı.
Yani Çin'de de yok, Rusya'da da yok. Hiçbir karşılığı yok.
Şimdi az.
Mesela Milovan Djilas'ın yeni sınıf.
Neyse, ben şimdi sizinle tartışmayayım bu konuda. Yani biraz baktığımız zaman tabii ki sanayi devriminin o çok acımasız olduğu dönemde ciddi bir karşılığı olduğunu görüyoruz. Onu da ben de okudum Slavas kaç defa filan. Onlar hepsi olmuş, bitmiş, geçmiş şeylerdir. Ama yani biraz medeniyet tarihine baktığımız zaman tabii benim bu bilgilerim ve müşahedelerim yanlış değil, onu biliyorum. Çünkü kitaplar, kaynaklar elimde. Ben buna bir medeniyet tasavvuru diyorum. Çünkü kendi içinde tutarlılığı olan. Ama siz kabul etmezsiniz. Ben de etmiyorum.
Bir yerde dediniz ki 200 yıl sonra, 200 yıl sonra dediniz, bu olur, hep karşılığını alır.
Tartışmıyorum bu konuyu. Çünkü bilgi tartışılmaz çünkü yani. Evet.
Ama 200 yıl sonra bu olmaz diye görür yani.
Olmadı, görünmedi, olmadı. Ama şimdi bakınız, belki bir başka resimde ortaya çıkacak.
Bugün herhalde o günleri görüyoruz yani.
Bu küreselleşmenin getirdiği bir sonuç olarak bir başka noktada ortaya çıkacağını da ben size söyleyebilirim. Bu bir fütüristik yaklaşım. Ama mesela Antik Yunan diye bir medeniyet tasavvuru var mı? Var. Ama bitti bugün. Roma'da yaşadı. Bir ayağıyla İslam dünyasında hala yaşıyor. Böyle bir şey yani. Benimki bir model. Bu model üzerinde bir itirazınız varsa onu orta estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz. Yani çok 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 güzel, çok.